Herkese selamlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere mangal lezzetinde fırında tavuk kanat tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler. Genişçe bir kabın içerisine bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı salça, karabiber, pul biber, kimyon, köri, kekik, tuz ve sıvı yağını alıyoruz. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Yoğurdun susuz kısmından kullandığım için çok az da e, sosu açmak amacıyla biraz su kullandım. Hazırladığımız sosa tavuk kanatlarını ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Ben kanat kullandım fakat bunu butla da yapabilirsiniz. Eğer but kullanacaksanız mutlaka ara ara kesikler atın ki sos iyice içine geçsin. Tamamen sosladıktan sonra vaktiniz varsa iki saat üzeri kapalı bir şekilde bekletebilirsiniz. Kanatları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Patatesleri de elma dilimi şeklinde keselim. Tavukları karıştırdığımız kabın dibinde kalan sosla da karıştırıp fırın tepsisine alalım. Yemeğimizi önceden ısıttığımız iki yüz otuz derece fırında güzelce kızarana kadar pişirelim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.